Nusret, Nusret, Nusret. Ah Nusret, vah Nusret. Son dönemin en başarılı adamı, tuzlama üstadı, büyük reklam yatırımının büyük karşılığı olan Nusret. Sağda solda dükkan açan, açtığı dükkanlara tuz saçan, saçtığı tuzlarla böbreğimize savaş açan güneş gözlüklü Nusret. YouTuber'lara konu olan, ödenen hesaplarla buradan köye yol olan, köydeki hayrata ismini veren, isminden ziyade cismini sevdiren at kuyruklu insan Nusret. Esasında seninle iki lafın belini kırmak, nasıl böyle oldun diye sormak isterdim. Seni de Google'ladım. Fakat herkesin ulaşabileceği bilgilerle donatılmış bir Google geçmişin olduğunu gördüm. Şansını kendi yaratan Nusret. Esasında sana laflar hazırlamıştım ama elektrikler kesildi ve dün gece metroda kaldım büyük şehirli Nusret. Her yerde sen varsın be adam. Her yerde seni anımsatan bir şeyler var. Neden abicim? Neden? Tamam popülersin. Tamam en lüks kasap sensin. Tamam. İşini birilerine göre iyi yapıyorsun. Senden fikir arakladığını sanan daha kötü kasaplar da tahtanın üstünde et servis ediyor. Sana öykünen mahalle arası kasap abiler porselen tabaklara çiğ et koyuyor ve üstüne kızgın yağ döküyor. Instagram hesabın coşuyor Nusret. Maşallah var Instagram hesabının. Yok ayakla basket atmalar, yok ete şapşup tokat atmalar. Güzel şeyler bunlar. Nitelikli adamsın besbelli. Peki bu kadar nitelik sadece et tokatlamaya mı yarıyor kardeş? Nereye kadar sürecek bu altı boş şovlar? Yani eti sebzeyi derdest edip ağzını burnunu kırmadan olmuyor mu bu işler? Hani bir de bizim memlekette küçük esnaf sevici entelektüel bir tayfa var. Onlar da gelmeye başladı mı sana? Havuç dilim baklavaya şekil şukul yapıyorsunuz. Gözlerimden kaçmış değil. Ulan yemek o yemek. Bu kadar şova ne gerek var?
Nimetle şaka olmaz.
Gireceği yer belli, çıkacağı yer belli. Para eden şey nedir babacığım? Senin ve elemanlarının bu bitmek tükenmek bilmeyen şovları mı? Bunlar güzel şeyler değil. Televizyonlardaki ucuz yemek programlarında yemeğin sunumuna puan veren görgüsüzler bu şovlara alkış tutabilir. Ben tutmam. Neden tutmam? Çünkü sevmiyorum ben bu şekil şukulları. Sevmiyorum bu davranışları Nusret. Bu hareketler, bu şovlar göze batıyor. Unutma Nusret. Bu memlekette senin dükkanında yiyip içse bile hesabı ödeyemeyecek milyonlarca insan da yaşıyor. Yapma Nusret. Bir dön bak ardında kalan insan kalabalığına. O liseli gençler seninle bedava diye fotoğraf çektiriyor. O işi de paraya döksen, kişi başı yüz T L'ye selfie çektiriyorum desen etrafındaki insan sayısı azalır. Neyse Nusret, neyse. Gerçekten baydı bu tuzlama bazlama hareketleri abicim. Fakirleri de unutma Nusret. Unutma fakirleri. Bak konuşurken bile dilim damağım kurudu yemin ederim. Hesapta hesap ödemeden kaçtık videosu çeken YouTuber'larla dönmez bu teker. Gerçekler acı da olsa bir selam bekler. Evet, çok kızdım, çok tepki gösterdim. Fakat bu bayramınızı tebrik etmeme engel değil arkadaşlar. Önümüzde güzel bir bayram var. Hepiniz için şahane geçmesini dilerim.